Canım.
Annem.
Ay ne kadar iyi oldu yaptırdın getirdin o elektrik süpürgesini. Çok zahmet oldu Ahmetciğim ama çok teşekkür ederim.
Anneciğim ne demek, estağfurullah, lafım olur, aşk olsun.
Canım benim. Çok tuttu mu?
Anneciğim hepsi bizim arkadaşlarımız zaten. İki dakikada yaptılar. Ya sen ne olur böyle şeyleri düşünme lütfen.
Ay kızım benim sağ olsunlar sağ olsunlar. <laughs> E sen kaldın bu saatleri bugün. Çok mu işin vardı?
Ekmeğimizin peşindeyiz anne.
Tabii değil mi? Kıyamam ben sana. Ya Ahmetciğim.
Annem.
Ya bu Çağatay'ın işleri bu aralar nasıl gidiyor? Ben böyle sanki bana böyle bir seriyormuş gibi geliyor. Böyle bir geç gidiyor falan bir bir şeyler.
Ha. Dert etme anneciğim sen ya. İş bu yani, iş dünyası. Olur böyle ara sıra, böyle ara ara serilir, ara ara işler bir yavaşlar, durulur falan. Dert etme sen, o toparlar.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tabii değil mi? Tamam. Ama sen gene de kardeşine sahip çık.
Anne, gözüm Çağatay'ın üstünde. Nefesim Çağatay'ın ensesinde. Sen merak etme, ben bakıyorum ben.
Canım benim, canım benim. <laughs>
Oo, kimleri görüyoruz? Abi çöp atsana be.
Efendim? Tabii efendim, tabii ne demek. Çöpü atayım, hatta siz buraya uzanın, ben sırtınıza güzel bir masaj yapayım. Sonra buraya oturunuz, ben limon kolonyasıyla sizin alnınızı ovayım. Ben oradan bakınca senin emrinde çalıştırdığın adamlara mı benziyorum?
Öf iyi be iyi. Allah Allah. Giderken atsan eline mi yapışır diye söyledik. Bir şey mi söyledik yani?
Sallayıp durma onu. Şimdi çıkıp atsan incilerin mi dökülür? Oğlum sen bu evin en küçüğüsün. Çöp möp bu işler senin. Ne demişler? Çayda dem, aile içerisinde kıdem. Senin kıdemin yetmiyor, tamam mı bunu söylemeye?
Ay demişler çayda demem.
Herkes rütbesini bilecek.
Üf bu dem fazla demli olmaya başladı. İçimi kaldırıyor.
E ben demli seviyorum biliyorsun.
Ya tamam ama tamam, tamam. Ben atarım bundan sonra çöpü, tamam.
Utanmıyorsun değil mi? Bu yaştaki kadına çöp attıracaksın.
Ben annem mi atsın dedim. A- anne sen at mı dedim yani. Senden bir şey istedim, eşeklik ettim ya.
Tamam ama sen sallayıp durma Çağatay'cığım.
Öyle, evet.
Damlayacak şimdi oralara.
Öf tamam.
Aa,
Tamam. Dursun burada atarım ben.
olmaz öyle ka kapının önünde olmaz. Leş gibi kokar insanlar üstümüze konuşturma. Tamam atarım ben.
Dur dur otur.
Aman.
Tamam ben atarım ya, ben atarım.
Ya ben atacağım tamam.
Ay.
Ben atarım.
Oğlum madem atacaksın ne böyle onu oraya... Ya senin attığın çöpten hayır mı gelir be? Atacak olan adam atar. Burada iki saat çan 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 çan.
Allah Allah.
Aa ne oluyor? Ya yine mi tartışıyorsunuz?
Ya ama bunlar büyüdüler ya. Zannetme ki büyüdüler adam oldular. Hala beş yaşında çocuk gibi. Ay.
Bu sefer ne oldu?
Ay kapının önündeki çöpü sen atacaksın ben atacağım bir saattir.
Atıyorum ben.
E hadi.
Atıyorum. Atıyorum çöpü. Çöpü ben atıyorum.
O çöp kovasına kendini de bırak, tamam mı? Oraya yak. Bak bir de kapıyı çarpıyor.
Tamam hadi gel sen de tamam.
<laughs> Nasıl gönderdim ama çöpü atmaya?
Çok büyük başarı. Tebrik ediyorum Ahmet Bey.
Teşekkür ederim. Oo, çok teşekkür ederim.
Al canım.
Ya e, Ee, benim sizle konuşmam gereken önemli bir şey var ama.
Aha, hayırdır?
Hayır anneciğim, hayır. Çağatay gelsin, anlatırım.
Madem önemli bir şey konuşacaktı, neden çöpe gönderdi sen Çağatay'ı?
Çünkü Çağatay bu evin en küçüğü. Çöp atmak da bu evin en küçüğünün görevi. Herkes rütbesini bilecek. Ne?
Ne?